Merhabalar. Bugün seninle ne yapacağız? Bugün seninle çözeltiler konusundan iki tane özellikle ilgili soru tartışacağız. Bunlar üzerinde sizlerin kafasına takıldığını tahmin ettiğim, çünkü sizlerden bana gelen dönütlerle ben bunları oluşturmuştum. Bazı sorulara cevap vereceğiz. Bunlardan bir tanesi katı içeren bir sulu çözeltinin, daha doğrusu sıvı ve katıdan oluşan bir çözeltinin ısıtılmasındaki sıcaklık zaman grafiğinde bölgelere göre değişimler nasıl oluyor? Burada bazı takıntılar var, bazı yanlışlıklar var. Bunlar için bir hazırlık yaptım. Bir de arkadaş ne yaptım söyleyeyim. Çözünürlük konusuyla ilgili grafiksel bir yorum hazırladım. Bunları seninle tartışacağız. Evet, bu arada senden bir şey isteyeceğim. Eğer ki bu izlemleri yaparken üyemiz de olursan bundan mutluluk duyarız. Evet, şimdi karşımızda bir soru var. Diyor ki, saf bir sıvıda uçucu olmayan katı çözülerek, dikkat et buradaki lafa, güzel önemli bir laf, doymamış bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin ısıtılması sırasında sıcaklık zaman grafiği. Efendim şimdi burada ne olur ben sana söyleyeyim. Sen aldın çözeltiyi, ısıtıyorsun. Belli bir sıcaklıktan aldın, ısıtıyorsun. Sıcaklığı ne yapacak? Artacak, artacak, artacak. Bir yerde efendim kaynamaya başlayacak. O zaman bu çözeltinin kaynamaya başladığı sıcaklık ne oluyor? T1 oluyor. O halde burada ilk sorumuz olarak A şıkkında demişim ki T1 nedir? Evet. Burada dikkat et. Kaynamaya başladığı sıcaklık diyorum. Peki daha sonra grafiğe bakarsan neler olduğunu hatırlıyor musun? Görüyor musun şöyle? Ha, ne oluyor? Sıcaklığımız yükselmeye devam ediyor. T1, T2 zaman aralığında. Sonra bak T2'den sonra sıcaklık sabit kalıyor. İşte bütün kavram, bütün kargaşa bu bölgede yaşanıyor arkadaşım. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Efendim 0 T1 zaman aralığında buhar basıncı nasıl değişiyor demiş. Şimdi burada şöyle düşüneceksin. Efendim buhar basıncı neye bağlıydı? Sıvının cinsine, sıcaklığına ve saflık derecesine bağlıydı. Güzel. Ben bir çözeltiyi ısıtıyorsam sıvının cinsinde bir değişiklik yapmıyorum. Doğru mu? Sıvının cinsinde. Saflık derecesi içinde bir katı var, çözülmüş. 0T zaman aralığında ne çözücü ne çözünen miktarı değişmediği için sadece sıcaklık arttığına göre bu oranda da bir değişiklik yok. Ama sıcaklık artıyor. O halde bu bölgede ne diyeceğiz? Buhar basıncı Artış gösterecek. Çünkü sıcaklıkta bir artış var. Değil mi? Zaten şöyle hatırlayacak olursan buhar basıncının sıcaklıkla değişim grafiğini düşündüğümüzde sıcaklık arttıkça buhar basıncında bir ne yapardı? Artış meydana gelirdi. Efendim sıcaklık arttı, arttı. Buna göre buhar basıncı da arttı. Peki sonra T1 sıcaklığında ne oldu? T1 sıcaklığında kaynama başladı. Peki bir sıvı ne zaman kaynar? Efendim bir sıvı buhar basıncı o yerdeki dış basıncı eşit olunca kaynar. O halde T1 sıcaklığında buhar basıncı ne kadardır dersen T1 sıcaklığında buhar basıncımız o yerdeki dış basınca evet nedir? Çok güzel, eşittir. Zaten bu eşitlik sağlandığı için ne yapacaktır? Kaynama olayı başlayacaktır. Şimdi en önemli ve en karmaşık gelen noktaya geldik. T1 T2 zaman aralığında buhar basıncı nasıl değişiyor? Şimdi dikkat edersen T1 T2 zaman aralığında sıcaklıkta bir artış var. Şimdi seninle biraz şöyle karşılıklı muhabbet etmek için geleyim. Şimdi bak, hep öğrencilerden, sizlerden bana gelen soru şu. Hocam T1 T2 zaman aralığında sıcaklıkta bir artış görüyorum. Sıcaklık arttığına göre buhar basıncı artmış olmuyor mu? Önce burada ben sana kısaca şunu açıklamak istiyorum. T1 T2 zaman aralığında ne oluyor? Doymamış bir çözeltiden bahsetmiştim. Evet, T1 anında kaynama başladı ve çözücümüz ne yapıyor? Uzaklaşıyor. O zaman çözeltimde dikkat et, derişim ne yapıyor? Artıyor. Yani doymamış olan çözeltide çözünen madde derişiminde yükselme oluyor. Efendim çözünen madde derişiminde yükselme olduğu takdirde bu buhar basıncını ne yapmaya çalışacak? Azaltmaya çalışacak. Ama sıvı kaynamasını sürdürmek, yani buhar basıncını dış basınca eşit olarak tutmak için çözünen madde oranının artması nedeniyle buhar basıncında meydana getirilmek istenen azalmayı, buraya dikkat et, sıcaklığı artırarak dengeliyor. Yani ne yapıyor? Çözünen madde oranı arttıkça ben diyor buhar basıncını düşürmek istiyorum. Çözelti diyor ki ben de sıcaklığı artırıp senin bu düşürmeni engelleyip buhar basıncımı dış basınca eşit tutmak istiyorum diyor. O yüzden de T1 T2 zaman aralığında derişimin artması nedeniyle dikkat et, Sıcaklıkta bir artış meydana geliyor ama kaynama olayını sürdürmek için sıcaklık artıyor ve kaynamada da buhar basıncı dış basınca eşit olduğundan dolayı bu aralıkta buhar basıncı hep dış basıncı eşit oluyor ve buhar basıncı nasıl değişir dersek sabit kalıyor diyeceğim. Ha, burada bir cümle daha söylemek istiyorum sana müsaadenle. Arkadaş, İster saf sıvı olsun ister çözelti olsun, herhangi bir yerde bir kaynama olayı varsa oradaki buhar basıncı dış basınçla nedir? Eşittir. Hiçbir zaman kaynayan bir sıvıda buhar basıncı dış basınçtan daha büyük olan bir değere ne yapamaz? Ulaşamaz. Buhar basıncı dış basınca eşitliği geçemez. Bunu hiçbir zaman aklından çıkarma. Evet. Peki T2'den sonra sıcaklık neden sabittir demişiz. Efendim T2'den sonra sıcaklık neden sabit? Onu da sana şöyle bir göz göze gelerek anlatayım. Efendim T2 zamanında ne oluyor ben sana söyleyeyim. Şimdi çözücü buharlaştıkça çözünen katının çözücüye oranı ne oldu? Arttı, arttı, arttı. Efendim bir yerde ben sana söyleyeyim doymuşluğa geldi. Ne zaman doymuşluğa geldi dersen bunun cevabı şu. T2 zamanında doymuşluğa geldi. Peki T2 zamanında doymuşluğa geldiyse artık bak sıvımın cinsinde bir değişiklik yok. Çözünen madde doymuş hale geldiği için derişimde bir değişiklik yok. O halde buhar basıncında bir değişikliğin, dolayısıyla sıcaklıkta bir değişikliğin olmasına gerek kalmadı. Yani doymuş çözeltinin belli bir kaynama sıcaklığı var ve o kaynama sıcaklığında ne yapacak? Evet, devam edecek. O halde T2'den sonra sıcaklık neden sabittir? Ne diyoruz buna? Doymuş olduğu için. Peki sonra ne demişim? T2'den sonra buhar basıncı nasıl değişir? Evet, T2'den sonra buhar basıncı yine sabittir. Yani kısacası arkadaşım, T1 dediğimiz kaynama sıcaklığından itibaren, T1 dediğimiz büyük T1 kaynama sıcaklığından itibaren olay boyunca buhar basıncı ne yapacaktır? Sabit olarak devam edecektir. Şimdi bu sorumuzda bir katının sudaki çözünürlüğün sıcaklık değişim grafiğini vermişiz. Ve çözünürlük, burası da sıcaklık eksenimiz ve gördüğün gibi sıcaklığımız arttıkça çözünürlüğümüz ne olmuş? Artış göstermiş. Yani bu madde sıcakta daha çok çözünüyor. Yani sıcağı seviyor. O halde Birinci olarak şunu sormuşum. Bu katı suda çözünürken suyun sıcaklığı nasıl değişir? Şimdi o zaman şöyle diyemez miyim? Madem ki bu madde sıcaklığı daha çok seviyor, demek ki ısı aldıkça daha çok çözülüyor. Yani grafik yukarıya doğru gittiği için, sıcaklıkla çözünürlük artış gösterdiği için bu çözünme endotermik, yani ısı alan bir çözülmedir. Anladın mı? Harikasın. Peki o zaman ben bu katıyı kalkıp da bir sıvıda çözmeye, suda çözmeye kalkarsam, çözünürken sudan ısıyı aldığına göre suyun sıcaklığı ne olacak? Çok güzel. Evet, azalma gösterecek. O halde birinci olarak şurada suyun sıcaklığı nasıl değişir sorumuzun yanıtına evet azalır diye bir cevap yazalım. Evet, şimdi geldik ikinci B şıkkımıza. Bir noktasında çözelti hangi özelliktedir diyor. Efendim bir noktasında çözeltinin hangi özelliktedir diyelim ve şurada da bir şöyle bir soru işaretimiz olsun. Böyle ufak tefek şeyleri kafanıza takmayın. Evet arkadaş, biliyorsundur. Çözünürlük eğrisinin, yani şöyle düşünürsek küçücük şuraya bir şey çizeyim. Şöyle bir grafik çizelim. Şöyle. Şu yeşil çizginin üzerinde eğer bir çözelti olursa bu doymuştur. Efendim şu sarıyla gösterdiğim bölgede bir çözelti olursa bu çözelti doymamıştır. Diyeceksin ki üst kısım ne olur? Efendim üst kısım bizi pek fazla ilgilendiren bir bölge değildir ama üst kısım, yani şu mavi bölge de aşırı doymuş çözeltileri ifade eder. O halde benim bir noktasındaki çözeltim sarı bölgede kaldığı için bu çözeltiye evet doymamış çözelti diyebilirim. Şimdi bir noktasındaki çözelti nasıl doymuş hale getirilebilir diye sormuşum. Güzel. Şimdi bir dakika bir şey söyleyeyim. Sence arkadaşım bir çözelti niye doymamış olur? Evet. Çok güzel. İyi düşünüyorsun. 3. 2 tane mi aklına gelmişti? Yo, 3 tane faktör var. 1. Demek ki 1. Çözünen maddemiz gerekenden az konulmuştur. Öyle değil mi? Güzel. 2. Bu sefer de tersini düşünelim. Demek ki kullandığım çözücü çözünen maddeye fazla gelmiştir. O da güzel. Üçüncüsü ne değil mi? Kullandığım çözücü ve çözünen madde miktarına göre benim sıcaklığım, çözücü sıcaklığım uygun değildir. O halde 1.
Biraz daha çözünen madde eklersem veya aynı sıcaklıkta çözücünün bir kısmını buharlaştırırsam ne yapabilirim? Doymuş hale getirebilirim. 3. Sıcaklığı da gereken değere getirirsem yine doymuş hale gelmeyi sağlayabilirim. O halde demek ki burada çözelti nasıl doymuş hale getirilebilir? Bunları açıkladım. Şuraya da bir not olarak yazayım. Evet, şimdi yapacaklarımızı yazdım. Ya çözünen ekleyeceğiz, ya su buharlaştıracağız, ya da sıcaklıkta bir azalma yapacağız. Şimdi burada ufacık bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer ki çözünen eklersen o bir noktasındaki çözelti şöyle bir yukarı doğru gider. Yukarı doğru gider ve çözünürlük eğrisinin üzerine gelir, doymuş olur. Çünkü o eğrinin üzerine geldiği zaman ne olacak demiştim? Doymuş olacak. Çok güzel. 2. Çözücüyü buharlaştırmak, yani suyu buharlaştırmak. Şimdi suyu buharlaştırdığın zaman çözünen maddenin suya oranı ne yapacak? Artacak. O zaman aynı sıcaklıkta su buharlaştırdığım için aynı nokta, aynı sıcaklık dikmesinden yine yukarı doğru çıkacak ve eğrinin üstüne gelecek. Gayet normal. Yine doymuş oldu. Peki bir noktasını içinde madde çözmeden ve suyu buharlaştırmadan acaba nasıl eğrinin üstüne taşırım? Efendim yukarı çıkarak taşıyamayacağıma göre sola kaydırarak, yani eğriye doğru kaydırarak ne yaparım? Taşıyabilirim. Doğru mu? Eğriye doğru kaydırmak. Eğriye doğru kaydırmak ne demektir? Sıcaklığı azaltmak demektir. Evet, o halde demek ki bir noktasındaki çözeltinin sıcaklığı azaltılırsa ne olur? Onu da şöyle söyleyeyim. Önce eğrinin üstüne gelir, doymuş olur. Eğer daha da sıcaklığı düşürürsek o zaman önemli bir nokta, çökelme olayı başlar. Evet, ne dedik? Bir noktası sola doğru kayar, eğri üzerine gelince de çözelti doymuş olur. Peki eğri üzerine geldiği zaman sıcaklık ne oluyor? T2. Sıcaklık T2 ve T1'e getirilince ne olur demiş. O zaman burada da söyleyeceğimiz şu. T2'de doymuş oluyor. T2'den T1'e gelirken bu sefer eğri üzerinden aşağı doğru, eğri üzerinden aşağıya doğru bir iniş başlar. Bunun da anlamı ben sana söyleyeyim.
İçindeki katıda bir ne yapar? Çökelme olayı meydana gelir. Şimdi o zaman T3'ten T1'e gelinceye kadar çözeltinin, dikkat et lafımıza, çok güzel bir şey, kütlece yüzde derişim zaman grafiği nasıl olur? Efendim sana ufacık bir açıklama yapıp ondan sonra hemen grafiği çizeyim. T3'ten T2'ye kadar bir çökelme var mı? Yok. Su miktarında değişiklik yok. Katı miktarında değişiklik yok. O halde T3'ten T2'ye kadar kütlece yüzde derişim sabit. Ama T2'den T1'e gelinceye kadar o sıcaklık aralığında madde çöktüğüne göre kütlece yüzde derişim azalacak. Şimdi bunun grafiğini çiziyoruz. İşte olaya ait kütlece yüzde derişim. Efendim başlangıçta çözeltinin belli bir kütlece yüzde derişimi var ve T3 sıcaklığından T2 sıcaklığına gelinceye kadar bu sabit kalıyor. Ama daha sonra çökelme olduğu için kütlece yüzde derişim ne yapıyor? Azalma gösteriyor. Evet, böylece bu iki sorumuzu da seninle güzel bir şekilde paylaşmış olduk. Yeni açıklamalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.